Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte benim yüzümü merak edenler olmuştur diye böyle görüntülü bir kamera çekmeyi karar verdim. Arkadaşlar bugün sizlerle kuzenimle birlikte doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız arkadaşlar. Ve başlayalım. Geç oraya.
Kişilik de saçma ama. Hadi.
<clears throat> Çevirdim. Şurası doğruluk, şurası şey işte. Burası cevap, şurası soru.
Tamam.
Hadi sor bana.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaretlik.
Hmm, ne yaptırsam ya? Ha, şu perdeyi çek, sonra geri düz yap.
Tamam.
Hiçbir aklıma bir şey gelmedi.
Hatta kamerayla birlikte göster.
Tamam.
Dersen öyle.
Zaten görülüyor buradan. İşte orada.
Al çektim ben bilmiyorum.
Tamam.
Hadi bir daha.
Yine ben.
Evet sor hadi.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Hmm. Büyüyünce evleneceğim mi?
Hı?
Büyüyünce evleneceğim mi?
Tabii. Herkes.
Tamamdır.
Ya aga ya. Ya. Arkadaşlar <laughs> şans gelip duruyor ona.
Ya.
Ya. İlla Allah sen yap. <laughs> Sordu ya. Ha tamam bana geldi. Soruyorum doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaretlilik.
Su, şu su tabancasını al kafana kafana sık.
Of ya. Dur. Bir dakika ya.
Şöyle bak. Kameraya da göster. Tamam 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 buraya kadar geldi.
Oh be, serinledim ama.
Koy oraya.
Da tamam. Hadi bitti. Şimdi.
Oh yeah. Oh yeah. <laughs> Oh yeah.
Hadi sor.
Soruyorum doğruluk mu cesaretlik mi?
Ben yine ya doğru.
E, cesaretlik ya.
Tam cesaretlik.
Hmm. Yok bu olmaz.
Ne olmaz lan.
Ne yapayım ya? Yok bu da olmaz.
Doğru artık.
Şu battaniyeyi boz, geri tekrar düzgün şekilde yap.
Of.
Ne yapayım?
Şimdi.
Lan o kadar da demedik. Geri koy hepsini. Güzel. Güzel.
Açtım vallahi.
Güzel. Güzel. Güzel.
<laughs> Of ya. Benim yarım saatimi alır. Hemen yapacağım.
Ayan duvan.
<laughs> Of.
Hadi. Ceza cezadır vallahi.
Ama bir dakika. Hmm, yok mu şöyle şey?
Bak seyircilerimiz burada hadi.
Hı. Sen yatağında başlayayım ya.
Arkadaşlar bu arada bu oda benim.
Yok ebemin.
Hı, tamam. Aferin, aferin, aferin. Geç hadi.
Tamam hadi düzelt işte. <laughs>
Aferin, aferin. Hadi düzgün geç.
Tamam hadi.
Arkadaşlar senin de kanalın, arkadaşlar kuzenimin de kanalına söyle. Abone olsunlar.
İsmini açıklamaya koyacağız.
Evet.
Oo, yine sor.
Hmm, doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk artık yeter.
Senin sevgilin var mı?
Hayır, bütün erkeklerden nefret ederim.
Nefret etmesen şaşardım. Oh yeah.
Size geldi.
Arkadaşlar size geldi. Bakın.
Ay.
Arkadaşlar akım size geldi. Ben size soruyorum.
Böyle daha iyi.
Arkadaşlar doğruluk mu cesaretlik mi? Neyse yorumlara yazarlar. Dur arkadaşlar şimdi ne diyormuş? Hadi.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk. Diğer
Doğruluk demek doğruluk demektir.
Arkadaşlar bekleyin, kapıyı örteceğim.
Hmm. Ne sorsam ya? Hmm. En sevdiğin kişi kim? Okulda. Okulda yok artık yani.
Nasıl?
Okulda en sevdiğin kişi kim?
Arkadaşım Yahya Ferit.
Tamamdır.
Kanalını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yani bilmeyenler yoktur yani. Arkadaşlar Yahya Ferit yazın çıkar.
Bismillah. Sor.
<laughs> Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaretlilik. İnşallah benim takipçilerim yüzümü görmezler.
Çünkü onu ta yirmi bin abonede görecekler.
yirmi bin.
Evet.
Ona kadar ben on üç yaşına gelirim.
yirmi yıl mı olacak?
Ne cesaretlik deme ya. Doğruluk de.
Hayır, cesaretlik istiyorum ben.
Ha.
Bana ne?
Yani pişman edeceğim.
Tamam tamam patlar.
Kafanı halıya vur. Ne bileyim.
Ya başka söyle ne ya?
Sus bak. Eline bir tane su al. Şöyle hızlıca iç. Hızlıca iç.
Hmm. Ben su alıp geliyorum. Hemen geliyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi.
Ama kim dökecek bu suyu bana?
Ay hızlıca içeceksin al. Al.
Almayacağım ben elime.
Al, al, al iç.
Bir yudum ha.
Hadi. Bir şey olmaz. Oh yeah.
Yine sor ya.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Doğruluk, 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 doğruluk. Hiç hayatında birisini öptün mü? Çok kolay.
Öptüm.
Evet. Ne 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 soracağını biliyorum ben. Anneni ve babanı, her akrabalarını.
Bir soru.
He?
Bir soruydu.
Ne? Tamam. Ver.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Demek doğruluk.
Evet, doğru. Doğru söylemeyi severim.
Hiç ölmek istedin mi? Ölmek istedim.
He? <clears throat>
Ölmek istedim mi? Hiç.
Bir yıl sonra. Hayır.
Doğruluk mu cesaret?
Bundan sonra bitirelim diyoruz bence. Daha uzun olmasın. Anam sordum. Cesaretlik.
Tamam, tamam, tamam. Kardeş bak. Kardeşine yumuşakça vur. Niye vuruyorsun de. Sonra yanağından öp, niye öpüyorsun de.
Ya o ne ya? Öyle.
Ya hayır öyle yapacaksın. Bana ne?
Başkası.
Hayır baş.
Neydi? Neydi?
Bak ilk önce bir Betül kardeşine vuracaksın böyle yumuşakça. Niye vuruyorsun diyeceksin. Sonra yanağından öpeceksin. Niye öpüyorsun?
Ya böyle saçma bir şey olmaz. Başka söyle.
Ya herkes yapıyor ya, yeter.
Bana ne?
Ben olsam yaparım.
Saçma sapan şeyler sorma. Az da
Tam halıyı kaldır sonra geri ser.
Çekil.
Hatta gözünüzün önünde yapayım. Ya olmaz ki, şurada şey var. Sadece şuradan kaldıracağım.
Bir ara bizim evimize gelirsen orada da çekelim.
Tamam.
Başka videolar.
Arkadaşlar video bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Bak sizin için yüzümüzü gösterdik ya. Bunda bir otuz like'ınızı alırım. bin like'ınızı alırım valla. Hadi Allah'a emanetsiniz. Bay bay.